Eğitim Sen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere olmazsa olmaz üç tane ses efektini göstereceğim arkadaşlar Premiere Pro'da. Arkadaşlar bu video gerçekten çok önemli. Videonun görseli değil, sesi önemli arkadaşlar. Neden derseniz videonuzu izleyen kişiler zaten öncelikle sesinizi algılamıyorsa veya sesinizde kirlilik varsa o videoyu terk ediyorlar arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar öncelik olarak sese önem veririm her zaman. Birçok kişi bunu göstertiyor ama yanlış göstertiyor arkadaşlar. Bu yüzden arkadaşlar yapacağım işlemleri saniyesi saniyesine takip edin arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi Premiere Pro'ya girdik arkadaşlar. Buradan My Project'e giriyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar seçmek istediğimiz videoyu veya ses efektini buradan ekliyoruz arkadaşlar. Öncelikle buraya çift tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar burada sesimizi ve görselimizi ekliyoruz arkadaşlar. Buradan aç diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda proje kısmımıza dosyalarımız geldi. Buradan videomuzu tutarak arkadaşlar sürükleyerek çalışma alanımıza bırakıyoruz. Caps'e tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda görselimiz geldi. Ardından arkadaşlar burada sesimizi de ekliyoruz arkadaşlar aynı şekilde. Tut sürükle yöntemiyle arkadaşlar buradan sesimizi de tutup bu alt kısma sürükleyip bırakıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sesimiz de geldi arkadaşlar. Burada videomuzun kendi sesini siliyoruz arkadaşlar. Buradan videomuzun sesine tıkladık arkadaşlar. Ardından delete tuşuna tıklayarak siliyoruz. Ardından arkadaşlar burada yapmamız gereken işlem sesimizi arkadaşlar burada yukarıya sürüklüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu anda sesimiz ve görselimiz eklendi. Şu anda videoyu başlatacağım arkadaşlar. Önceki aynı dinleyin ki daha faydalı olsun arkadaşlar. Yani aradaki farkı anlayabilirsiniz yani. Şu anda başlatacağım ve susacağım arkadaşlar ben. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu anda sesin cızırtısını ve uğultusunu duydunuz ve biz bu cızırtıyı ve uğultuyu arkadaşlar üç tane efektle buradan tamamen kaldıracağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar burada videomuz da aynı uzunlukta olsun diye sesi kırpacağım arkadaşlar. Buradan jilet seçeneğine tıklıyorum arkadaşlar. Bunun kısa yolu C arkadaşlar. Seçtikten sonra buradan kesiyorum arkadaşlar. Ardından seçim aracına tıklıyorum arkadaşlar. Buradan fazla sesimizi silelim arkadaşlar isterseniz. Sesimize, sesimize bir defa tıkladık arkadaşlar. Buradan delete tuşuna bir defa tıkladık ve sildik arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken işlem arkadaşlar ses efektini uygulamak arkadaşlar. Burada arkadaşlar Audio Track Mixer'a geliyoruz arkadaşlar. Eğer bu sekme sizde yoksa arkadaşlar buradan Windows bölümüne girin. Burada arkadaşlar Audio Track Mixer'ı açın arkadaşlar, zaten sekme gelecektir. Şimdi dilerseniz arkadaşlar ses efektlerini ekleyelim arkadaşlar. Burada arkadaşlar Audio Track Mixer'e geldiğimiz zaman sol kısımda bir tane ok görüyorsunuz arkadaşlar. Buna bir defa tıklıyoruz.
Ardından çıkan sekmede arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi böyle bir klasör geldi. Burada arkadaşlar aşağıya bakan oka bir defa tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan komparatör bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Buradan multiband kompresörü seçiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi buraya geldi. Buraya çift tıklıyoruz arkadaşlar. Çıkan sayfada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir tane bizi sayfa karşıladı. Ardından arkadaşlar buradan default bölümüne tıklıyoruz. Buradan Classic Master'ı seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra bu sayfayı kapatıyoruz arkadaşlar. Diğer bir ses efektimiz arkadaşlar Hard Limiter. Yani arkadaşlar patlamasını engelliyor. Burada aynı şekilde arkadaşlar aşağıya bakan oka bir defa tıklıyoruz. Tekrar kompresöre geliyoruz. Burada arkadaşlar Hard Limiter'a tıklıyoruz bir defa. Görmüş olduğunuz gibi geldi. Hard Limiter'a da aynı şekilde çift tıklıyoruz arkadaşlar. Çıkan sayfada arkadaşlar aynı şekilde default'ta arkadaşlar burada eksi altı desibel yapıyoruz arkadaşlar. Neden? Seslerimizin patladığı noktaları otomatikman bu efekt kaldırıyor arkadaşlar. Patlamasını engelliyor. Seçtik arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burayı da kapatıyoruz arkadaşlar. Bir diğer efektimiz de arkadaşlar Denoise arkadaşlar. Burada aynı şekilde aşağıya yönlü oka tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan Noise Reduction'ı seçiyoruz arkadaşlar. Ardından çıkan sekmede Denoise'ı ekliyoruz arkadaşlar. Denoise'a bir defa tıklayınca zaten ekleniyor. Aynı şekilde arkadaşlar Denoise'a da bir defa tıklıyoruz. Burada arkadaşlar gelen sayfada aynı şekilde Default bölümüne tıkladıktan sonra Light Noise Reduction'ı tıklıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi efektimiz uygulandı. Dilerseniz şu anki halini de bir dinleyin isterseniz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz gibi sesimizin cızıltısı, uğultusu ve patlama anları tamamen kalktı arkadaşlar. Peki bizim buradan yapma amacımız ne arkadaşlar? Onu da size kısaca özetleyeyim. Eğer arkadaşlar biz buradan efektlerden Denoise yazdığımız zaman, buraya eklediğimiz zaman arkadaşlar burada sadece arkadaşlar seçmiş olduğumuz sekmeye ekliyor arkadaşlar. Mesela biz arkadaşlar burada Denoise eklemeden önce videomuzu kestiğimizi farz edin. Böyle beş altı tane sekme olduğunu farz edelim. Denoise eklediğimiz sayfayı etkiler arkadaşlar bu bölüm. Eğer siz buradan yaparsanız A birde olan bütün bölümleri etkiler arkadaşlar. Siz dediğim gibi buradan yapıyorsunuz genelde. Bu yanlış arkadaşlar. Kesinlikle buradan yapmayın. Audio Track Mixer'e gelin arkadaşlar. Burada sol kısımda bulunan oka tıklayın arkadaşlar. Buradan gördüğünüz gibi zaten biraz önce size anlattım. Buradan yapın arkadaşlar. Neden? Dediğim gibi öncesinde siz ses efektini eklemeyi unutmuş olabilirsiniz ve bu ses efekti buradan yaptığınız zaman arkadaşlar sadece bir tanesini etki eder. Diğerlerini etki etmez arkadaşlar. O yüzden buradan yapın ki arkadaşlar A birde olan bütün sekmelere etki etsin arkadaşlar. Bütün ses dosyalarına etki etsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ses efektlerini ekledik. Özelliklerini açıkladım sizlere. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.